Merhaba yarışseverler. Sizlere yirmi iki Aralık günlerden Bursa'da tuttuğum isimlerden bahsedeceğim özellikle. Günün birinci koşusunda bir numara Tek Ömer ağır kilo olmasına rağmen etkili koşmasını bekliyorum. Yine takip ettiğim altı numara Çubuklu son yarışını yani beğendiğimi söyleyebilirim. Bir de üç numaralı Atartay. Ee, bu isimde orijin bakımından güçlü bir kanatına sahip, muhakkak etkili koşmasını bekliyorum. Günün üçüncü koşusunda sadece bir isim önereceğim. sekiz numara Çimen Göz. <clears throat> Ee, oldukça cazip bir programda bir bank olarak denenebilir. Yine günün dördüncü koşusunda bir numara Semendinoğlu. Bir diğer e, Maiden gedikli isimlerinden biri. Sürekli iyi koşuyor ama <clears throat> e, üzerindeki jokeyini uğraştırıyor. Yani özellikle onu belirteyim. Yani bu ismin de ben kazanmasını bekliyorum. Hatta günün üçüncü koşusunda sekiz numara Çimen Göz ve günün dördüncü koşusunda bir numaralı Semendinoğlu ikilisini çift alıp e, ciddi bir e, çifteden bir ikramiye de alınabilir. E, şimdiden herkese bol şanslar diliyorum. WhatsApp grubuna zaten <clears throat> e, WhatsApp grubum var. Üye olmak isteyenler beş yüz elli iki iki yüz doksan beş sıfır beş yetmiş sekiz numaradan mesaj atıp bilgi alabilirler. Hepinize Bursa yarışlarından bol şanslar dilerim. Görüşmek üzere.